Merhabalar. Bugün Yönetmenler Üstüne serimize uzun bir aradan sonra geri dönüyorum. Ve bugün de çok sevdiğim bir yönetmenden bahsedeceğim sizlere. Federico Fellini. Ee, önce bir hayatını böyle kısaca özetleyeceğim. Bir sinema e, özelliklerinden bahsedelim. Sonra da film film en sevdiğim filmlerini e, anlatacağım size. E, yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi doğumlu Federico Fellini. Rimini isimli bir kasabasında doğuyor İtalya'nın. Ee, ve e, bu kasaba filmlerinde e, çok önemli bir e, rol oynuyor aslında. E, bundan da film film anlatırken bahsedeceğiz. Gerçi zaten çocukluğuna dair çoğu şey e, hep e, filmografisinde önemli bir yer tutmuş. Mesela resim ve karikatüre olan bir merakı varmış çocukluğundan beri. E, hep böyle renkli, hayallerine dair, kendi hayallerini yansıtan e, resimler çiziyormuş ufakken. E, ve sirklere de büyük bir ilgisi varmış. Hatta işte on yaşındayken böyle ailesinden habersiz, e, sirke falan, sirk izlemeye gittiği olmuş. Ee, üniversite döneminde ondan sonra karikatür dergilerinde çalışmaya başlıyor ve Alleanza Cinematografica Italiana isimli bir şirket var. Orada, e, senaryo yazmaya başlıyor. Senaryolarını yazıyor, yazıyor. Ondan sonra da, e, bin dokuz yüz ellide Varyete Işıkları adlı ilk filmini çekene kadar, e, bu, buralarda, e, çalışmaya devam ediyor aslında. E, bin dokuz yüz kırk dört yılı önemli. Başka bir İtalyan usta olan Roberto Rossellini ile birlikte onun inanılmaz bir filmidir. Roma Açık Şehir. E, onun senaryosunu, e, yazan ekipte yer alıyor Fellini. E, bir de bin dokuz yüz kırk üç yılında Giulietta Masina ile evleniyor. E, o da ileride işte Fellini'nin filmlerinde yer alan inanılmaz bir aktris. E, ondan sonra bin dokuz yüz ellide Varyete Işıkları'yla sinemaya girdikten sonra Fellini, e, inanılmaz bir kariyere sahip oluyor. E, ve, e, dört kere en iyi yabancı film Oscar'ını, e, aldığını söyleyelim Fellini'nin filmlerinin. Bunlar La Strada, e, Cabiria'nın Geceleri, sekiz buçuk ve Amarcord filmleriyle, e, alıyor. E, inanılmaz bir kariyerin ve bir sürü güzel filmin ardından da bin dokuz yüz doksan üç yılında kalp krizinden, e, vefat ediyor Federico Fellini. E, şimdi onun sinemasının, e, genel özelliklerinden, e, birazcık bahsetmek istiyorum. E, kendini şöyle tanımlıyor Fellini. E, ben, e, çok samimi bir yalancıyım diye. E, gerçekten de, e, bunu hissedebiliyorsunuz. Yani kendi hayallerine, kendi rüyalarına dair şeyleri anlattığı o kadar bariz ki. E, ve bunda, yani bunu çok büyük bir tutkuyla yaptığını da filmlerinden anlayabiliyorsunuz. O nedenle o samimiyet size geçiyor. Ama, e, filmleri gerçekten uçuk kaçık, e, şeylerle, ögelerle dolu.
E, sirk benzetmesi çok yapılır Fellini filmleri için. Yani sirkin kendisi de zaten yer alır. İlerleyen filmlerinde birazcık daha böyle sirkvari, böyle karnavallar, cümbüşler falan e, renkli filmlerinde daha çok göze çarpar. Ama mesela La Strada isimli filmi tamamen bir e, aslında sirk çalışanının, yani bir gösteri yapan bir insanın hikayesidir. E, o çocukluğunda kaçtığı sirkler e, aslında işte bu sinemasını çok etkilemiştir. Karnavallar, şölenler çok sık e, ekrana yansıtılır Fellini tarafından. E, ve coşkulu, hareketli bir dünya vardır yani filmlerinde. E, işte bu az önce söylediğim düşler, hayaller çok baskındır. Aslında ilk döneminde e, İtalyan yeni gerçekçilik akımına dahil filmler yapıyor. Yani bunu en, en çok herhalde Aylaklar isimli filmini ve e, Cabiria'nın Gecelerini söyleyebiliriz. E, ama ondan sonra yeni gerçekçilikten kopuş döneminde bu düşleri, hayalleri iyice ön plana çıkartan, böyle neyin gerçek, neyin hayal olduğunu e, arasındaki böyle sınırları birazcık daha açık olduğu, çok anlayamadığınız e, filmleri bir geçiş yapıyor. Onlar da işte La Dolce Vita, e, sekiz buçuk gibi filmleri genelde. E, ya anladığınız üzere otobiyografik ögeler çok fazla e, filmlerinde. Mesela bu Rimini kasabasından bahsetmiştim. E, o kasabanın, o kasabanın insanların, yani İtalya kırsalının ya da diyeyim taşrasının e, portrelerini sunmaktan, işte büyüdüğü ortamı böyle birazcık karikatürize bir şekilde anlatmaktan çok büyük keyif alıyor. E, bunu buna iki örnekte Aylaklar filmiyle Amarcord filmini e, yine söyleyebiliriz. E, masumiyeti ve saflığı e, böyle sembolize eden genç kadınlar, e, genelde de Giulietta Masina'nın oynadığı karakterler e, çok fazla karşımıza çıkıyor filmlerinde. E, Juliet of the Spirits'te mesela bu var. İşte La Strada'da, e, Cabiria'nın Gecelerinde var. E, bunları genel olarak Fellini sineması için e, söyleyebiliriz. Yani birçok e, yönetmenden de işte Sorrentino'dan tutun da Wes Anderson'a kadar birçok yönetmenin de çok etkilendiği bir isimdir e, Fellini. E, ve gerçekten benim de çok sevdiğim bir e, sinema ustası. İzlemekten de çok keyif alıyorum. Dilerseniz e, birkaç filmine geçelim. Böyle altı yedi filminden birazcık bahsetmek istiyorum. Hem de öneri niteliğinde de olur. E, ilki Aylaklar, I Vitelloni, e, bin dokuz yüz elli üç yapımı bir film. Bu küçük bir kasabada geçiyor ve e, işsiz, amaçsız dört beş tane e, erkek arkadaşın hikayesi aslında. E, böyle genç bir çete gibi bunlar. E, burada işte yine o kasabasının, Rimini kasabasının e, Fellini üzerindeki etkilerini çok e, net bir şekilde, baskın bir şekilde görebildiğimiz bir film. Ama bu film e, yeni gerçekçiliğe e, aslında daha yakın bir türde. Yani sade bir anlatım dili var ve işte ekonomik sorun, e, sorunlardan, ekonomik zorluklardan, işte e, işsizlikten, işte sosyal aile yapısından falan bahseden e, İtalya'nın aslında kırsalının böyle bir e, şeyini sunan, panoramasını sunan bir film e, bir yandan da. Arkadaş grubunu bırakıp işte genç yaşta evlen, evlenip bir aile kurmak zorunda kalan, düzenli bir işe girmek zorunda kalan e, Fausto burada e, Aylaklar filminde ön plana çıkan bir karakter. Onun üzerinden de böyle yeni gerçekçilik akımına dair e, ögeleri net bir şekilde okuyabildiğiniz bir film e, Aylaklar. E, bence yani erken dönem sinemasının üçüncü filmi aslında e, Fellini'nin bu. Yani en iyisi e, bu. E, tabii ondan sonra La Strada'yı ve e, La Notte di Cabiria'yı e, birazcık ayırmak lazım. E, o orası birazcık daha artık Fellini'nin kendi tarzını oturtmaya başladığı dönem. Bence o iki başyapıta geçebiliriz şimdi. E, öncelikle La Strada ile başlayalım. E, eşi, Fellini'nin eşi olan Giulietta Masina o, oynuyor Gelsomina karakterini. E, annesi tarafından ekonomik zorluklarla bir tane böyle sirk sanatçısına, e, gezgin bir seyyar <laughs> diyebileceğimiz bir sirk sanatçısına satılan inanılmaz saf, inanılmaz temiz kalpli, e, neşeli bir kadın. E, ve e, onun satıldığı Zampano, Anthony Quinn'in canlandırdığı, o da yine bir usta oyuncu, müthiş bir şekilde canlandırıyor bu karakteri. E, böyle e, işte gösterisinde zincirlerle kendini bağlayıp o zincirlerden kurtulan ama çok kaba saba, e, bencil, e, böyle sert bir adam. E, aslında bu adamın e, işte Gelsomina, Gelsomina ile tanıştıktan sonraki değişimini e, anlatan bir film. Onların birbirlerini nasıl etkilediklerini anlatan bir film. E, sirk temasının da işte en belirgin olduğu bir film, e, filmi de budur e, büyük ihtimalle. Çünkü konu direkt bunun etrafında dönüyor. E, Giulietta Masina'nın oynadığı karakter de işte bu Zampano'nun yanında palyaçoluk yapıyor. E, bu böyle bir film ama yani gerçekten duygusal anlamda insanı etkileyen de bir film. E, karakterlerinin çok çok iyi çizildiğini düşünüyorum. Yani senaryosu inanılmaz iyi, oyunculuklar harika. Bir de e, burada şu çok önemli. Nino Rota, usta müzisyen, usta besteci Nino Rota ile e, uzun yıllar çalışıyor Fellini. İlk defa bu filmde çalışıyor ve bu filmin de müzikleri de inanılmaz iyi. E, La Strada'yı da kesinlikle tavsiye ederim. Daha sonra bin dokuz yüz elli yedi yılında Cabiria'nın Gecelerini çekiyor. Bu da müthiş bir film. E, bu da yeni gerçekçilikle aslında Fellini'nin bağlarını koparmadan önceki son, e, iyi filmi denilebilir. Çok çok iyi bir film. E, yine Giulietta Masina oynuyor Cabiria rolünde. E, bir hayat kadını, e, ama inanılmaz saf, naif bir insan ve, e, gerçek aşkı arıyor.
Ne kadar hayal kırıklığına uğrarsa uğrasın, ne kadar işte e, hor görülürse, aşağılanırsa, e, aldatılırsa aldatılsın, e, hep aşka inanmaya devam ediyor. E, bir melodram aslında. E, bu kadının işte gerçek aşk arayışı ve yaşadığı hayal kırıklıklarının melodramasının yanı sıra e, toplumu da çok e, dramatik bir şekilde çiziyor Fellini bu filmde. İşte fakirlik, işsizlik had safhada, işte herkes evsizler var, e, serseriler var. Böyle hani birazcık kötü bir İtalya portresi görüyoruz. E, ya çok iyi bir e, melodram olduğunu düşünüyorum. E, Cabiria'nın Gecelerinin, yani kesinlikle de herkesin izlemesini tavsiye edeceğim bir film. Daha sonra bu yeni gerçekçilik dönemi bitince e, işte artık böyle hayallerin gerçeklerle iç içe geçtiği, kaybolduğu dönemine geçiyoruz Fellini'nin asıl kendi sinema dilini e, bulduğu döneme. Ve onun ilki de bin dokuz yüz altmış yapımı La Dolce Vita. E, Roma'nın üst zümresini aslında hicvettiği bir film bu. Her şeyin e, böyle çok genel, çok dışarıdan bakarsak her şeyin bir gösteri haline geldiği, e, çok anlamsızlaştığı hayatın, işte burjuva ve aristokratların böyle hayattan kopuk hallerinin böyle biraz hicvedildiği bir film. Başrolde inanılmaz bir oyuncu var. Marcello Mastroianni var. E, ve Marcello kendi ismini e, bir paparazziyi canlandırıyor. Taşradan gelmiş, işte orta sınıftan gelmiş biri ve o hayatın içinde Roma'ya geldikten sonra kayboluyor. İşte partilerden partilere geçiyor. İşte e, sosyetik isimlerle takılıyor. Böyle kayboluyor. Bir yerden sonra zaten karakteri değil, mekanları, e, ortamları, partileri takip etmeye başlıyorsunuz. E, işte durmak bilmeyen sürekli hareketli bir Roma tasviri var. E, ve birazcık da işte bunu manasız buluyor e, yönetmen belli ki e, o şekilde mesajlar veriyor. E, çok çok güzel bir deneyim bence bu film. E, yani en sevdiğim Fellini filmlerinden de bir tanesi, iki üç filminden bir tanesidir. E, işte İsa heykelinin başında, filmin başında helikopterle taşındığı, İsa'nın o şekilde göğe yükseldiği bir sahne vardır. Çok etkileyicidir. Anita Ekberg'in e, oynadığı bir aşk çeşmesi kısmı vardır. Orası çok iyidir. İkonik sahnelere sahip. La Dolce Vita kesinlikle izlenmeli bence. Ee, geldik sekiz buçuğa. Fellini'nin belki de hani en meşhur filmidir, en kişisel filmidir. Birazcık anlaması zor olarak e, yorumlanır her zaman her yerde. E, yani doğru, çok kişisel, e, işte hayal nerede, gerçek nerede hani böyle birazcık e, karışabilir ama birazcık da kendinizi akışa bırakmanız gereken ve e, yönetmenin kafasına e, girmeniz gereken bir film bence. E, yani her şeyi geçiyorum. Film yapma sürecinin İşte yaratıcı tıkanma problemi yaşayan bir yönetmenin hikayesi. Yani aslında Fellini'nin bir alter egosu oradaki Guido karakteri, yönetmen olan Guido karakteri. Ve belki de işte bir yandan da orta yaş krizi de yaşıyor aynı zamanda. Böyle krizlerden krizlere <laughs> geçen bir karakter. Kendi hayatıyla yüzleşiyor. Geçmişiyle, anılarıyla, hayalleriyle, gerçekleriyle yüzleştiği, işte hatta sık sık kamerada o karakterin gözünü, gözünden görüyor çevreyi. Yani aslında kendini anlattığı bir film Fellini'nin ama kendini işte o kadar e, orijinal bir şekilde anlatıyor ki o ve o kadar evrensel bir sinema dili yakalayarak anlatıyor ki böyle kült ve inanılmaz bir film oluyor. Ee, yeni gerçekçilikten de tamamen koptuğu bir film aslında bu yani. Zaten La Dolce Vita da o şekildeydi ama burada artık iyice e, kendi sinemasının zirvesine çıkıyor bence Fellini. E, sonrasında e, Ruhların Juliet'i isimli bin dokuz yüz altmış beş yapımı filmden birazcık bahsetmek istiyorum. E, bu çünkü Fellini'nin ilk renkli filmi ve e, ilk renkli filminde de gördüğüm şey renkleri ne kadar güzel kullandı. Yani Wes Anderson'ı e, bence etkileyen film bu ve sonrasıdır asıl e, Amarcord ve budur. E, rengarenk harika bir sanat tasarımı. E, yani göze o kadar güzel geliyor ki her şey. E, zaten o karnaval hissini, işte o rüya hissini tamamen yaşıyorsunuz. E, Giulietta degli Spiriti e, orijinal ismi filmin. E, ya bu film hali vakti yerinde orta yaşlı bir kadın olan e, Giulietta'nın hikayesi. E, işte kocasının kendisini aldattığından şüphelenmeye başlıyor. Bir de e, bir işte ruh çağırma e, şey yapıyorlar arkadaşlarıyla. Ondan biraz fazla etkileniyor ve halüsinasyonlar görmeye başlıyor. İşte bu onun o şeyleri, şüpheleri, halüsinasyonlar görmeye başlamasıyla falan onun bir zihnine giriyoruz. Ve yine işte o karakterin e, aslında yıllar önce işte Katolik eğitimi almış. E, ondan da gelen bir bastırılmışlık var içinde. İşte bu o zihninin bir tasvirini görüyoruz. Rengarenk bir tasvirini görüyoruz. Ee, ya o kadının zihni inanılmaz bir zihin, inanılmaz rengarenk bir zihin ve orada yolculuk yapmaya başlıyoruz. Ee, ben çok be-, çok çok beğendiğim bir film. Bunu söyleyebilirim. E, Fellini'nin bu dönemden sonra çok sık filmleri, çok sık filmler çekti. Renkli filmler. Hepsi de çok başarılı filmler olmadı. E, bu dönemde işte Satyricon ve Roma, e, görece başarılı işleri. E, hani benim en, en sevdiklerimden değiller ama yine de. E, daha sonra bence son başyapıtı olan, e, Amarcord'dan birazcık bahsedeceğim. Amarcord'dan sonraki filmleri birazcık daha çok beğenilmedi. İşte zayıf bulundu zaten. E, Amarcord şöyle, zaten Mi Ricordi'den geliyor ismi. Yani hatırlıyorum, e, demek. E, ona o bölgede, işte bu işte doğduğu bölgede genelde Amarcord şeklinde böyle telaffuz ediyorlarmış. Oradan geliyor ismi.
Ee, yani kendi çocukluğuna dair, kendi büyüdüğü döneme dair böyle çok karakterli, e, inanılmaz komik, böyle nostaljik bir anlatı e, oluşturuyor. Yine Rimini kasabasından yani e, şey ilhamını alıyor. E, İkinci Dünya Savaşı öncesindeki fa- faşist İtalya'da geçiyor bu ve bu işte faşizm dönemini de bu e, yani oldukça eleştiriyor aslında. Hem toplum yapısı olarak hem işte yönetim şekli olarak e, yani politik yönü de olan bir film. Ama onu mikro düzeyde görüyoruz tabii ki yani. Asıl konu o değil. Asıl konu işte oradaki ergenlerin işte aşkla, cinsellikle tanışması. E, aynı zamanda o kasabanın yapısı, aile yapısı, toplum yapısı, hep bunları görüyoruz. Bir sürü karakter var. E, eğitim sistemine dair şeyler var. Yani böyle bir o dönemde bize çok karakterli bir e, karikatürize biraz da bir İtalya taşrası portresi sunuyor yine. Ama yine bunda da renkler müthiş. Bunda da sinematografi harika. Ee, yani son başyapıt olarak anılmayı bence sonuna kadar hak eden bir film. Ee, ondan sonra seksenlerde de filmler çekmeye tabii ki devam ediyor Fellini, ama hani bu saydığım, bahsettiğim filmler kadar böyle net bir başarı elde edemiyor. Ee, yani bu filmleri bence kesinlikle izlemeniz lazım. Yani Federico Fellini de gerçekten sinema tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir usta. Ee, onun anısına da böyle bir video çekmek istedim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.